Hayal et, açmak istediğin bir kapı var. Zaman zaman bu kapıyı açmak için denemelerde bulunuyorsun ama bir türlü açamıyorsun. Peki bu kapının ardında ne var? Neden bu kadar açmak istiyorsun? Çünkü istediğin hayat ve başarının anahtarı tam da bu kapının ardında saklı. Bu kapının açılmasıyla hayatın değişecek. Ancak burada bir sorun var. O kapının önünde durup açmanı engelleyen bir şey var. Bu videoyu izlemeyi tercih ettiğine göre hayatının tam şu anki noktasında bir şeyler başarmak, bir şeyleri değiştirmek, finansal özgürlüğe ulaşmak, alışkanlık edinmek ya da potansiyelini en üst düzeye çıkarmak gibi hayatını daha tatmin edici yaşamanı sağlayacak herhangi bir hedefine ulaşmak için büyük bir istek duyuyorsun. Şimdi tamamen buraya odaklanırsan sana garanti ediyorum ki bu videodan alacağın bilgiler senin için hemen çalışmaya başlayacak ve başta bahsettiğim o kapıyı açmanı sağlayacak. Hayatın her alanında başarılı kişilerin hayatlarına baktığında bu insanlar başarılı olmak için farklı olarak neler yapıyor? Başarılı insanlarla başarısız olanlar arasında bir fark olmalı değil mi? Bu farkın zekadan, özel bir yetenekten veya kabiliyetten kaynaklı olduğunu düşünüyor olabilirsin. Sana ilginç ve iddialı gelecek ama tüm tecrübe ve yaşanmışlıklarıma dayanarak şunu söylüyorum. Fark bunlar değil. Fark nedir peki? Anlattığım kapıyı hatırla. Bu kapıyı açmanı engelleyen senin düşmanın. Başarılı olanlar bir düşman ile çok iyi mücadele ediyor ve vazgeçmiyor. Az başarılı ya da başarısız olanlar ise bu düşmana hemen boyun eğip yeniliyor. Peki bu düşman nedir veya kimdir? Seni durduran, başarılı olmanı engelleyen, hedeflerine ve istediğin hayata ulaşmana mani olan bu şey nedir? Sana kim ya da ne engel oluyor? Aklına hemen dış faktörler gelmiş olabilir. Annen, baban, eşin gibi aile bireyleri değil, çevren değil, imkansızlıklar değil, koşullar ya da parasızlık değil, hiçbiri değil. Bu şey zihninde oluşan düşüncelerden geliyor. Yani insan kendi sınırlarını ve engellerini kendisi yaratıyor. Seni engelleyen, hayatını değiştirmekten ve başarıya ulaşmaktan alıkoyan asıl faktör dışsal değil, içsel bir engel. Evet, belki de daha önce defalarca başkalarını suçladın, koşulları suçladın, kendini bu dış faktörlerin esiri olarak gördün. Ama gerçekte senin kendi zihninde oluşturduğun sınırlar ve bu sınırlara olan inancın seni durduran tek şey. Bu engeller belki de uzun zamandır seni koruduğunu düşündüğün bir konfor alanında tutuyor. O kapıyı açmak için konfor alanından çıkmalı ve zihnindeki sınırları aşmalısın. Bu kolay bir yolculuk değil. Çünkü konfor alanı seni güvende hissettiren bir alandır. Alıştığın, bildiğin ve tahmin edebildiğin her şeyin yer aldığı bir bölgedir. Ama bir o kadar da sınırlayıcıdır. Burada asla gerçek anlamda büyüyemezsin, gelişemezsin. Çünkü bu alan risklerden, belirsizliklerden ve zorluklardan arınmıştır. Ancak bu da demektir ki fırsatları, yeni becerileri ve potansiyel başarıları da dışarıda bırakıyorsun.
Beynimizde trilyonlarca nöron ve bu nöronlar arasındaki iletişimi sağlayan trilyonlarca sinaptik bağlantı var. Nöronlar belli yollarla düşünce ve davranış kalıpları oluşturur. Bu nöronlar senin yararına ya da zararına çalışabilir. Şimdi buraya dikkatini olabildiğince ver. Konfor alanında kaldıkça, seni sınırlayan düşünceleri tekrar ettikçe ve eylemsizliği ne kadar sık devam ettirirsen, beynin de bu duruma adapte olur. Beynin enerji tasarrufu sağlamak için mevcut alışkanlıkları, ön yargıları, geçmişte öğrendiği şeyleri ve düşünce kalıplarını pekiştirir. Zihnindeki nöronlar da sürekli olarak aynı yolları takip eder ve yeni bir düşünce ya da davranış kalıbı oluşturmak neredeyse imkansız hale gelir. İşte bu yüzden başarıya ulaşmak istiyorsan bu kalıpları kırman gerek. Alışkanlıklar beyninin enerjiyi verimli kullanma yollarından biridir. Ancak bu alışkanlıklar seni geride tutuyorsa bu verimlilik bir tuzağa dönüşür. Yeni bir alışkanlık oluşturmak istiyorsan beyninin eski yolları terk edip yeni sinir yolları inşa etmesi gerekir. Bu süreç başlangıçta zorlayıcı olabilir çünkü beynin doğal olarak mevcut yolları tercih eder. Ancak bu yeni yolları ne kadar çok kullanırsan o kadar güçlü hale gelirler ve eski alışkanlıklar zayıflar. İşte bu yüzden alışkanlıklarını değiştirmek, başarıya ulaşmak için atman gereken ilk adımlardan biridir. Başarıya giden yolda bu yeni alışkanlıkları edinmek için kendine söz vermen gerek. Ancak bu sadece bir söz vermekten ibaret olmamalı. Eyleme geçmelisin. Bu söze sadık kalmalısın, ne olursa olsun zor zamanlarda bile bu karara bağlı kalmalısın. Örneğin kendine sabahları beşte kalkacağım, yürüyüş yapacağım, kitap okuyacağım diye söz verip sabah alarm çaldığında aman abi ya günler çuvala mı girdi, şimdi kim uyanacak, yarın yaparım diye düşünüp alarmı ertele tuşuna basarsan tuzağa düşmüş olursun. Yarınlar bugünkü rahatlığını sürdürmek için kullandığın bahanelerdir. Eğer o kapının ardındaki hayatı yaşama şansını elde etmek istiyorsan harekete geçmen gerek. Ama bunun için önce zihnindeki sınırları aşmalısın. Bu sınırları aşmanın önemli adımı da kendine söz vermektir. Kendine söz verdiğinde zihnine bir emir verdin demektir. Başkalarına verdiğin sözlere nasıl sadık kalıyorsan, mesela nasıl ki işindeki patronuna sadık kalarak her gün aynı saatte işe nasıl gidip geliyorsan, kendine verdiğin sözlere de aynı şekilde sadık kalmalısın. Kendine verdiğin sözler en büyük motivasyon kaynağın olsun. Eğer bir konuda karar aldıysan bu kararı uygulamak için ne gerekiyorsa yap. Kendine sürekli olarak hatırlat. Başarının yolu bugün attığın adımlardan geçer, ertelemekten değil. Şimdiye kadar zihnini sürekli olarak olumsuz düşüncelerle ve sana yararı olmayan alışkanlıklarla doldurduysan, beynin bu yollarda gitmeye devam etmek isteyecektir. Zihninde olumsuz bir düşünce belirdiğinde bu noktada zihnini yeniden programlamak için birkaç etkili yöntem kullanabilirsin.
İlk olarak olumlu bir iç diyalog geliştir. Örneğin zihninden bunu yapamam diye olumsuz bir düşünce geçtiğinde onu yakala ve hemen yerine bunu yapabilirim gibi olumlu bir cümle koyarak zihninin yönünü değiştir. Bir diğer etkili yöntem ise görselleştirmedir. Kendini ulaşmak istediğin hedeflere ulaşmış biri olarak hayal et. Bu hayali zihninde ne kadar canlı tutarsan beynin de o yönde çalışmaya başlar. Çünkü beynin hayal ile gerçeği ayırt edemez ve sen zihninde neyi canlandırıyorsan ona göre şekillenir. Son olarak bu süreci destekleyecek bir çevre oluşturmalısın. Seni motive eden, hedeflerine ulaşmanda seni destekleyen insanlarla bir arada olmalısın. Olumsuz ve seni geride tutan insanlardan uzak durmalısın. Ve unutma, başarı tek seferde elde edilen bir şey değil, süreklilik isteyen bir süreçtir. Yol boyunca inişler ve çıkışlar olacaktır. Bu süreçte zorlanacaksın, belki de vazgeçmek isteyeceksin. Ama işte burada asıl fark ortaya çıkıyor. Başarılı insanlar zorluklarla karşılaştıklarında pes etmek yerine daha da kararlı hale gelir. Başarısız insanlar ise ilk engelde geri adım atar. Bu süreci bir maraton olarak düşün. Önemli olan hız değil, sürekliliktir. Kısa vadede büyük değişimler beklemek yerine uzun vadede kalıcı değişiklikler hedefle. Kendine karşı sabırlı olman gerektiğini de unutma. Alışkanlıklarını değiştirmek, zihnini yeniden programlamak ve konfor alanının dışına çıkmak zaman alır. Ancak bu süreçte istikrarlı olursan başaramayacağın hiçbir şey yoktur. Kendine güvenmeye devam et. Çünkü bu süreçte en büyük destekçin yine sensin. Artık tüm gereken bilgiye sahipsin. Tüm adımları biliyorsun. Şimdi sıra bu bilgiyi hayata geçirmekte. Şimdi hayalini kurduğun ve hak ettiğin hayatı zihninde canlandır. Kendine bir söz ver ve bu sözü unutmayacağını, sadık kalacağına söz ver. Pes etmeyip yola devam et. Çünkü bu yolculuğun sonunda o kapının ardındaki istediğin hayat seni bekliyor olacak. Videoyu gerçekten faydalı bulduysan beğen ve düşüncelerini yoruma yaz. Daha fazla video yapmam için Düşünen İnsan X kanalına abone ol ve bildirim zilini aktif et. En önemlisi de videonun faydasının dokunacağını düşündüğün sevdiklerinle paylaş.